Beko Basketbol Ligi'nin bu sezon belki de en çok gelişme gösteren ismi Sinan Güler. Beşiktaş Cola Turka'nın başarılı oyuncusu kariyer sezonunu ve savunmadaki başarısının sırlarını Slam'e anlattı.
Sezonun ilk altı yedi maçında hem U L E B Kupası'nda da tecrübesizliğinden dolayı şans alamadım istediğim şekilde. Ama sonra e, Ergin abi sağ olsun idmanlardaki performanslarımı ve en azından savunmada gösterdiğim direnci dikkate alarak hem sürem arttı hem süremin artmasıyla beraber de e, Beşiktaş'la Beşiktaş takımı olarak da beraber başarıya ikimiz, yani takım hem takım olarak yükseldi hem de benim kendi başarım da yükseldi.
Wow.
Darüşşafaka ile Beşiktaş'ı şu anda karşılaştırırsak şampiyonluğa oynayan bir takım olduğumuz için e, ofenste
Var Sinan Güler'den Ceyhun Altay'a. Şimdi Oktay Yılmaz boş kaldı bir an. Kötü bir şut. Sinan alıyor onun topunu. Basket geçerli, bir de faul. Yani Sinan'ı da alkışlamak lazım, tebrik etmek lazım. Gerçekten bugün iyi bir performans ortaya koydu. Özellikle
değişen en önemli etken bu. Onun dışında sadece kuvvet olarak biraz fark var geçen seneye nazaran bu sene, bu yaz yaptığım halter programıyla beraber. Onun dışında da e, yani en önemli özellik büyük ihtimal kazandığım olgunluk. Beşiktaş'ta da şimdi bulunduğumuz takımdaki yeteneklere baktığımız zaman Preston Shumpert, Rick Apodaca, Sandro Nicevic, Kaya Peker, ofensif gücü çok yüksek olan oyuncular. Ee, bunların yanında ben kendimi ofensif bir oyuncu olarak göstermeye çalışırsam hata olur. Hem benim için hem takım için. E, savunmada yani yeteneklerim ve fiziksel kabiliyetim olduğu için de savunmaya daha fazla konsantre oldum. Maç içindeki e, hem rakip oyuncunun şeyi olarak hem de takım savunması olarak takımın savunmasına yardım etmek için ona konsantre oldum genelde ve bu konuda da başarılı oldum bugüne kadar. Kendi başarıları ortada ve Türk basketbolu için yaptıkları, yapmaya çalıştıkları ortada. Onun dışında da e, saha dışında e, basketbola bize o kadar çok konsantre ettiği için saha dışındaki ilişkimiz benim özellikle bu sene tanımaya başladığım için biraz sınırlı. Ama tatlı sert bir şey var. En azından takımda hep böyle konsantre, hep böyle bir disiplin içinde olmaya çalışırken aynı zamanda da takım içindeki e, kimyayı kendi içindeki, kendi yaptığı esprilerle de devam ettirmeye çalışıyor. En azından idman sonraları, öncelerinde.
Bir tadına bakalım ya. Hemen herkes bir görsün nasıl diyet olur, değil mi? Yes, he's on diet. He finished. One and that's it.
Ee, benim sorun yaşayacağım büyük ihtimal en şey oyuncu Willie Solomon'dur.
Sinan Güler karşısında Solomon.
Ee, oyun tarzı olarak kendisinin yıpratılmasına izin vermeyen bir oyuncu ve genellikle benim e, kullandığım yöntem de insanları yıpratmak olduğu için yani e, ne kadar başarılı oldum emin değilim ilk maçta yani.
Şimdi kardeş Güler de oyunda. Sinan Güler Darüşşafaka'da.
Ama eşleşmediler.
Evet. E, Tutku'yla karşı karşıya geliyor.
Şu an üçte sıfırım ona karşı. dörtte sıfırım hatta, pardon. Türk Telekom'u yani geçen sene zaten zordu galibiyet almamız onlara karşı ama e, abime karşı şöyle bir problem yaşıyoruz. İkimiz de savunmacı kişi. Kendisi de şey diyordu, Haluk abiye ve Tutku'ya rica ediyordu bir kere de ben tutayım, bir pozisyon karşılıklı oynayalım diye bu seneki maçlarda özellikle. Yani daha böyle pozisyon olarak karşılıklı olamadık. Maç boyunca karşılıklı olsak bile. Ee, kazandılar. Bakalım playoff'ta karşılaşırsak artık rövanşları almak istiyorum. Bir, birkaç tane galibiyet istiyorum kendisine karşı.
He never really talks much, never concerned with status, but still leaving them starstruck. Humble through opportunities given despite the fact that many misjudge him because he makes a living from getting racks. Put it together himself.